Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. HazEr çiftinin özel görüntüleriyle, özel paylaşımlarıyla yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En tatlı görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.